Taktiklerine hayran olmamak mümkün değil ama bu kadar adamı istihdam edebilecek miyiz? Edeceğiz. Gerekirse zarar etmeyi göze alacağız. İyi. Yoruldun galiba. Bilmem. Aa, Neriman bu akşam yemeğe davet ediyor sizi. Müstakbel anne bize çok güzel yemekler hazırlamış. Enerji veren. Sana da iyi gelir belki. Teşekkür ederim Zekai ama başka zaman yaparız. Ben benim bu akşam burada kalıp biraz çalışmam lazım. Sen? Hı hı. Serap'ın hamileliğinden beri akşamı zor ediyordun sen. Bir an önce evine, karına gitmek için can atıyordun. Nereden çıktı bu vardiya şimdi? Öyle idare etti. Bana bak. Yoksa Serap'la kavga filan mı ettiniz siz? Tamam. Ne zaman anlatmak istersen ben hazırım. Sağ ol. Senin de canın sağ olsun. Olur mu canım öyle şey? Bir de sen de sıkma canını. Hamilelikte anneler biraz hassas ve kırılgan olurmuş. Yani böyle zamanlarda büyütmemek lazım. Boş ver. Boş ver, geçer nasıl olsa.
Vay be. Ayın beyin oldun kız. Olursun ya. Bir de benim halimi düşün. Ama Kemal yok mu? Bir türlü vazgeçemedi senden. Ne aşkmış ama. Tekmil yaktı başına. Yere bastım onun aşkı. Belli ki sevmemiş beni. İnsan sevse böyle yapar mı? Git dediğimde giderdi. Ya şimdi ne olacak? Uzaktan yüzüme bile bakmıyor. Yanıma bile yanaşmıyor. Adamdan yere saymıyor beni artık. Sanma. Çok ağrıma gidiyor.